Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Stickman Party oynayacağız.
Evet arkadaşlar, yanımızda bir misafir var.
Adı Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bir kere daha oyun oynamıştık.
Melis.
Merhaba arkadaşlar.
Mesu da geldi. Şimdi oyun oynamayı.
Bir de arkadaşlar onunla biz hani video çekmiştik yani değil mi?
Şunu çevirim.
Üçle. İnşallah 100.000 çıkar.
O 30 güzel arkadaşlar. Oyunu daha yeni indirdik.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Kupa mı? Macera mı? Bu arada like atmayı unutmayın.
Kupa. Evet, kupa diyoruz.
Şampiyonluk var. Ne?
Kupaya.
Şampiyon.
Tam işte o şampiyonluk.
Ben kupa diyorum.
3 kişilik.
Aa,
Botlar da olsun zaten bir kişi. 4 oyuncu diyor.
Ve şey de bence.
Şampiyonluk istediğimiz oyunu seçebiliyoruz.
şampiyonluk.
Tamam o zaman onu seç.
9 tane oyun.
Evet, 9.
Bak 3, 6, 9. Herkes 3 tane oyun.
Tamam.
Sen bir tane 3 tane oyun.
Seç. Ama ilk Melis'i seçtim çünkü benim iki rakam biliyorsunuz.
Bak 3 tane oyun. Aşağıda inebilirsin.
Benim uğurlu rakamım, aşağıda inebiliyorsun böyle.
Hiçbirini bilmediğim için.
İstediğini seç.
Tamam, bunu seçtim.
Bir tane daha.
İki tane daha hakkım var arkadaşlar, yani Melis'in.
Bu ve bu.
Tamam şimdi Esem'de arkadaşlar. O da seç.
Ben bunu seçiyorum. Bir olarak. Son bir tane durak.
Son. Hadi.
Tamam.
Tamam şimdi ben de arkadaşlar. %1'e.
Kurtarmaya çok bayılırım. İlk önce
%1'e. Kar kavgası. Son bir tane de oyun seçiyorum. Bulabilirsem arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
ben de sen şunu seç. Ya da pizzacıyı.
Dinozor. Bakın başlıyor hadi. Dur. İlk önce kim? Tamam ben de yakaladığımız tavuğumu yeşil, ben yeşilim ya.
Ben bunu istiyorum.
Yeşil olduğum yere götürüyorum. Arkadaşlar. Melis'e öğrettim de Melis sen kırmızı mısın?
Evet.
Ya ben hiç yakalayamadım.
Ben bir tane yakaladım.
Ben bir sürü yakaladım.
Ben de lan gelin. Bile bile.
<laughs> Bir tane aha yakaladım.
Ha. Tamam.
<laughs>
Ayrıca şu an herhalde evet Eslem önde. Oho.
İki tane yaptım ben. Ama bir tane daha.
Melis'le arkadaşlar herhalde ikimiz eşit gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar Melis'le bir tane.
Tavuk kalmadı. <laughs>
Aa Eslem onu aldı.
Ya bırakın beni ya.
Oo Eslem kazandı arkadaşlar.
Arkadaşlar oley.
Sarı kimdi?
Sarı bot. Şimdi puanlar önümüze çıkıyor. Eslem 3.
Ben bir.
Ekrandan arkadaşlar dolayı kusura bakmayın, o telefonun kendisi. Mesela bak dur dur arkadaşlar çıktı.
Bu ne?
Böyle üst yapıyoruz engellerden falan.
Ben kimim?
Sen kırmızısın. Bak şuraya şuraya kırmızı olan yere bas. Ben öldüm.
Ben öldüm.
Mutlu Eslem kaldı. Reklamdan sonra devam.
Ben kazandım. Arkadaşlar bu arada ben kazandım böyle dedim. Ben çok şanslıyım.
Evet.
6 olmuşumdur.
2. Oha 9 olmuş. Aman 6 olmuş.
Ben alıyorum.
Ben 2 oldum.
Abim kaybetti.
Ben birim. Ben sıfırım. Kaybediyorum.
<laughs>
Oo bakın arkadaşlar.
Ben bunda çok iyiyim tankta ya.
Çok iyisin değil mi?
Evet.
Ya öldüm ya.
Melis'i aldım.
Bum!
Hayır arkadaşlar ben 9 oluyorum yani 9'a.
Arkadaşlar şu interneti kapatalım.
3 3 çünkü bir de arkadaşlar.
Ben 3 oldum.
Oyun arkadaşlar internet sesi çıkmadı artık.
Ben 3 oldum. Bu evet.
Kim kaybediyor şu an?
Bu.
Bot. Ya böyle seviyorum.
Bakın arkadaşlar bunda hayaletlerden kaçacağım. Ay yanlışlıkla yakalandım. Gel bakalım Melis'u. Melis sen de hayaletsin, hayaletsin, yakalayabiliyorsun.
Yakalayabiliyor muyum?
Hı. İslam kazandı.
Ya gene mi kazandı ya?
Ben şimdi kaç 12 oldum.
4 oldum ben. Bu 12. Oha. Sen 3'sün. Bu da 6'ymış.
Ben kaybediyorum arkadaşlar ya. Tamam hadi elini çek. Bak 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 Melis'u, bunlar zombilerden böyle olur.
Aa ben bunu biliyorum. Bu oyun çok güzel.
Ay Melis'u zombi olduğu zaman beni yakalayabiliyorsun. Ay Melis'u zombi olduğu zaman böyle oynatıp yakalayabiliyorsun.
Arkadaşlar ben herhalde 16 oldum evet.
15.
O iyiyim.
Melis'u şansın.
Ben 4'üm. Sen 5'sin.
Melis'u kaç. Bak Melis'u bak bunda bak birisi mikrofonu alıyor. Kim gelirse. Bak ondan mikrofonu alıyorsun. Oo Melis'u aldı. Kaç Melis'u.
Öldüm.
Kaçma Melis'u, kaçıyorsun kaçıyorsun yeniden doğru. Lan Eslem ben ne aldım?
Ben aldım.
Lan. <laughs> Bug oldu.
Ben aldım.
Lan.
<laughs> Ne diyor ya? <laughs> Sen de. Yok Eslem'de.
Ben de değil. Melis'u bana doğru gel mikrofonu kapmak için. Ya.
Arkadaşlar yine ben kazanıyorum.
Ya nasıl kazanıyor ya bu?
18 kupa olmuşumdur. 18.
Ben 4 oldum. Sen 7 oldun ya.
<laughs> Şimdi arkadaşlar geldi Melis'un.
Bence bu ikinci olacak, üçüncüden sen kazan.
Ama Melis bak pideleri alıyorsun böyle yüzlerimize fırlatıyoruz, tamam mı? Bak basıyorsun.
Nereye basıyorum?
Bak Melis bak elime bak. Böyle böyle tamam mı?
Ben az önce Eslemi almıştım. Lan!
<laughs>
Ya.
Aa, Mesut'u aldım.
Ya ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Yapamadık.
Gelin lan.
Melisa.
10. Hadi bizim kazanmamız lazım.
Ya ne yapıyorsun ya?
İyi, kim kazandı?
Ben de.
Eşit arkadaşlar, 4'e 4 ya.
Olsun ama.
Hiçbirimiz puan alamadık.
Ben gene 4 oldum ya.
Çünkü puan alamadık, eşitlik.
Şimdi kahvemin istediği oyunlar. Değil mi?
Ha bak bu da var ya, bak mesela böyle yapıyorsun aynı. Aynı şey hani atıyorduk ya.
Gülle atıyorduk arkadaşlar.
Luna Park'ta. Aa ben öğrendim.
He, kar topu.
Ben öğrendim ha. Böyle basıyordum. Top yaptıktan sonra. Mesut sen de ikiniz kaldınız.
Ya.
Eliniz basıyor.
Ya.
Ya elin basıyor Eslem, elini çek. Mesut sen süre süre yapıyorsun, sür. Uy!
Arkadaşlar ben kazanıyorum. Ben
Ama gene de ben yüksek puan alıyorum.
Evet 6'ya yükseliyorsun.
21 kupayım ben. Oho.
Ben alıyorum.
Sen kendi iyi 9'sun. 6 mı?
Ben kaybettim. Yok Melis'im kaybetti.
Hayır.
Yok.
Hayır.
Ben kaybettim.
Melis bak bunda dinozordan kaçıyorsun.
Aa, ben yenildim.
Ben de yenildim bence.
Yine arkadaşlar bir dakika. Oynayacaktık.
Havaya çıkarım ben.
Çekin lan. Tekrar oyna arkadaşlar bakın ben Mesut kaç.
Botla.
Dinozordan kaçıyorsun.
Ya ama ben tam yapamadım zaman.
Şimdi öyle şey yok. Mesut dinozordan kaçıyorsun.
Neyse kaybedecek.
Kaçın.
<laughs> Ya.
Botla ben kaldım.
<laughs> Sen üzüldün.
Ben kazandım. Uy! Mesut ama sen de iyi puan aldın.
Evet ben de iyiyim değil mi?
7.
Ben kaybettim.
Kaybet.
21'miş.
10.
10.
İyi.
Bot 11.
11.
Sen kaybettin. Sen kazandın.
E bu nasıl iştir ya?
Tamam şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Aa, seviye bebek seviyesi.
Ne ya?
Hızlı oyun bakın, istediğiniz zaman oyunu tıklayalım açalım ne?
İlk ben tıklayacağım.
Ya Mesut ise Melis'um.
Ya bu değil.
Mesut.
Şu kartı yok.
Tıkla istediğine. Tamam bu mu? Yok yok. Aşağı inip istediğini seçebilirsin arkadaşlar.
Yok yok, ben bunu isteyeceğim.
Tamam. 3 player'lik. Evet zaten bir tane bot. Ne dur şu haritam ne istiyorsun?
Hangi fark etmez.
Oğlum bu.
Evet.
Bunu da böyle basacaksın. En hızlı basan.
Ya benimki.
Ha tamam o zaman.
Ya.
Şu anda en hızlı ben gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Ben gitmem lazım.
Ya!
Bot kazandı ya. Tekrar oynayalım mı?
Bence de. Aynı gidiyoruz. <laughs> Ya! Ya!
Ne yapıyorsun kıracaksın ya.
İki, birinci sensin, ikinci benim.
Arkadaşlar.
Üçüncü sensin.
Ben.
Arkadaşlar şimdi ben seçeceğim.
Arkadaşlar ben kaybettim. Ben seçeceğim.
Tamam hadi Esra seçsin.
Hak verdi abim. Ben seçeceğim.
3 mü? 3 3 bekle. Hadi 3.
Ya ben buldum.
Ezilmemeye çalışacağım. Bu mevzu bırak.
Ya ben neredeyim?
<laughs> Ya motor.
Ya oğlum kulağım çınladı. Oha ben mi kazandım?
Evet.
Saçmalık.
<laughs>
Bakın kayanızı oynatabiliyorsunuz, tamam mı kayanızı?
Arkadaşlar. Hadi ya bir daha yapalım.
Tamam tamam.
Sakın ölürseniz kayanızı oynatabiliyorsunuz. Ölürseniz kayanızı oynatabiliyorsunuz.
Ya bu ne ya?
Bir daha yapalım ya.
Ya arkadaşlar.
Çünkü tablet arkadaşlar telefon oluyor.
Evet. Bence de baştan yapalım.
Bir daha yapalım.
Bakın ölen kayasını oynatabiliyor tekrar.
Tamam.
Amin oğlum. Geleceğim, sizi öldüreceğim.
<laughs>
Geliyorum. <laughs>
Ben kazandım.
Arkadaşlar benim kulağım çınladı. Hayır.
Geliyor.
Ah. Mevzusu.
Oyun
Bir daha yap.
Kazandın.
kazandım.
Ya.
Tamam üstünlükle ben seçebilir miyim?
<laughs> Çok zevkliydi bu ya.
Evet.
<laughs>
Ayrıca bunda ne oynayalım biliyor musun? Biliyor musunuz? Bak buradan ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Oynayacak.
Gene aynısını seçsene ne olur.
Arkadaşlar. Evet abi ne olur.
Tamam neredeydi?
<laughs> Şurada bak.
Ya ben biliyorum bu.
Bak.
3.
Hadi.
Ya beni.
Ya ama bu tek kişilik tek de.
Ya.
<laughs>
Beni söylüyor ya.
Böyle. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Topları yendi mi? Ne? Kaya düşman.
Arkadaşlar bu arada merhaba demeyi unuttum.
Evet merhaba. Hadi hadi. Ölme. Ölürseniz kayanız gelir. Ya Eslem kazanmış.
Bir daha.
Biliyordum.
Geliyorum lan sizi öldürmeye.
Gelme. Gel.
Aa Mesut'un kayasını Eslem'i öldürdü. Beni öldürün lan.
Abime kille topu.
Eslem. <laughs>
Bir saniye.
Kaç dakika olmuş arkadaşlar buraya?
Bir daha. Bir saniye.
Arkadaşlar son oyunumuz bu da, sonra videoyu bitiriyoruz
Hayır.
Tamam.
arkadaşlar. Çok eğlenceli. Lan Mesut. Mesut. Mesut bekle geliyorum. Mesut.
Öldüm ya.
Ben de oynuyorum.
Evet arkadaşlar menü diyelim ve burada videomuzun komik eğlenceli sonuna.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle bayağı gülünç şeyler yaptık. Güldük, eğlendik. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.